Geçti artık abi.
Ah be.
Galatasaray'ın kimle maçı var şimdi?
İn aşağı.
Bu güncel bu arada.
Başakşehir yarın sekizde.
Başakşehir alır bu arada.
Abi.
Alamadın.
Abi Mümtaz Reis'le Jirox ne Yaşamıştır sence bu maçta şu an?
diyelim.
O videoyu çok merak ediyorum bak. O, o video harbiden e, bu güncel değil oğlum. Baksana galibiyet eklememişler.
Tamam, altmış dokuzuncu puan gelecek. Bir şey değişmeyecek ki abi.
altmış dokuz Olacak.
Evet. Ne değişecek?
Beşiktaş'ı geçtik.
Herkes güncel diyor. O yüzden büyük ihtimalle altmış sekiz şu an güncel olanı. Sadece yazılmamış oraya.
He, şuraya gelmemiş. Görsel gelmemiş.
Ama bilmiyorum tabii ben.
Tıkla bir Fenerbahçe maçına. Üstüne tıkla Fenerbahçe'nin. Az önce nasıl
ya bilgisayarımı dondurdun amına. Ha.
<laughs>
Fenerbahçe açılmıyor oğlum ha. Abi Trabzon maçı çok kritik o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Cupamızı.
Vallahi şampiyon olduk.
Oğlum nasıl olacak? Ferit bugün yayın açmasa ben size söyleyeyim.
Var ya son beş dakika abi stresten öldüm ya. Öldüm öldüm.
Ferit abi beni arayacak.
Mert sen izledin mi maçı?
İzledim abi, oraya gittim dedim ya.
Şimdi oğlum sizin şöyle bir fikstürünüz var. Başakşehir.
Evet.
Saat belirsiz ne ya? Ankara Gücü ertelendi. Ha, İstanbulspor var sonra. Sivas var.
Evet, Sonra Evet.
Sonra Fenerbahçe var.
Son, maça
Son,
Daha çok şey değişir.
ya. Son maça kalsın.
O Şöyle bilgi vereyim abi sana.
Daha çok şey değişir arkadaşlar.
Ben Galatasaray'ın stadına gittiğim hiçbir maçı yenemedim. Şöyle bir istatistiğim var. yirmi iki maç, yirmi galibiyet, iki beraberlik. İkisi de bu sezon oldu. Ve yarınki maçı inşallah gidiyorum.
Bu Galatasaray Fenerbahçe maçı sizin mi?
Oğlum gitme böyle Bir istatistiğim varsa.
Ne abi?
Git.
Sizin statta değil mi?
Evet, bizim statta.
Ben ona gelsem bir şey olur mu? İzlemeye gelsem.
Bir şey olmaz abi.
Mi?
Bir şey derler mi?
Pek bir şey olmaz.
Yok yok demezler, gel.
Döveriz mi? Sağ olun ya arkadaşlar.
<laughs>
Sağ olun valla. Düşmana ihtiyacımız yok ya, chat yeter yani. Döveriz diyor bir de.
Bir de abi seçimden sonra yakalıyor ya, ne olur ne olmaz.
Takımını satan etek giysin mi? Ya <laughs> kanka ne alaka, Galatasaray Fenerbahçe maçı zaten. Ne alaka?